Merhaba değerli canlar. Ben size canlı yayın duyurusu yaptım ancak belli bir abonelik sayısına ulaşmak, ulaşmadan canlı yayın yapamıyormuşum. Bunu öğrendim e, üzülerekten. Tabii zamanla bu seviyeyi, yani canlı yayın yapmaya başlarız diye umut ediyorum. Öncelikle kanalımın adından bahsetmek isterim. Güneşti Umut olan kanalımın adının fikir aşaması açıkçası çocuklardan. Çocukları güneşe benzettim, umudu gençlere. Gerçekten de güneşimiz onlar bizim, umudumuz da gençler. Hem çocuklarımız olsun, gençlerimiz olsun, onların geleceğini güvenli, gelecek kaygısı olmadan ileriye taşımamız gerekiyor. Bu da bizlere düşüyor. Bu görevde, bu sorumlulukta bizlere düşmektedir. Kanalımın genel çerçevesinden bahsetmek gerekirse, kanalımda aslında ben programla düşünüyordum. Canlı yayın olaraktan dediğim gibi olmadı. Abonelik sayısına göre bunu tekrardan gözden geçirmek durumundayım. Zaten ilerleyen aşamalarda çok çok, yani birkaç ay sonra aboneliklerin durumuna bağlı olarak zamanla da konuklarım olacaktır. Bunları zaten zaman zaman sizlerle bahsedeceğim, duyuracağım. Kanalımda öncelikle dediğim gibi çocuklar olacak. Çocuklarla ilgili ve bunu da edebiyatla. Edebiyat çok güzel bir daldır, sanat dalıdır. Yani çok geniş bir, bir daldır. İçinde şiir olur, şarkıdır, romandır, hikayedir, masaldır. O kadar çok büyük bir yelpazedir ki ben bunların sadece birkaç enstrümanını kullanacağım. Sizlere bu enstrümanlardan bahsetmek isterim. Öncelikle hikayeler, şiirler, masallar çocuklara özel ve şarkıları kullanacağım. Kendi yazdığım şiirlerim var, hikayelerim var, masallarım var. Bunları da özellikle de ben bir farkındalık oluşturmak adına işitme engelli çocuklarımıza, gençlerimize, keza bireylerimize de aktarmak istiyorum. Bunu yavaş yavaş videolar çekerek başlatacağım ve bundan da takip ettiğiniz üzere bunlardan da haberdar olacaksınız canlarım. Ve size şöyle söyleyeyim, çocuklardan sonra gençler, gençlere hepimiz genç, hepimiz dünün çocuklarıyız. Gençler için de hepsi dünün gençleri, çocukları, birey, hepimiz dediğim gibi tekrardan dünün çocuklarıyız. Bunu en büyük sorumluluğumuz gençlerimize ve çocuklarımıza temiz, masum olabildiğince masum bir gelecek bırakmak. Bu bizim görevimiz çünkü onlar bugünün çocukları, geleceğin umutları.
Ve bunun üzerine şöyle söylemek gerekirse bunları dediğim gibi şiirle, hikayelerle, masallarla, özellikle çocuklara özel olarak masallar yazıyorum. Diğer masallardan da yer yer, yer yararlanacağım. Şarkılarla da ve şarkıları da işaret diline çevireceğim. Bunu ilk başta tek başıma yapacağım ancak yanımda görünmeyen fakat birçok desteğim var. Onlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ikinci videoma da kanalımın gerçekten ne yapmak istediği, vizyonu, misyonu, yani amacı ve yolu, gerçeğin dışında olan Güneşti Umut kanalımızın detaylarını da ikinci videomda vereceğim. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın, esenle kalın canlar.